Ben sıcağı sıcağına e, ele alayım istedim. E, bir kaldırımda yürüyorum. Dar bir kaldırım. E, arabalar gelip geçiyor yandan. E, önümde bir tane e, çocuk var. Daha doğrusu karşımdan gelen bir aile var. E, ebeveyn arkada telefonla konuşuyor. Onun önünde bir tane sekiz dokuz yaşlarında bir çocuk var. Onun önünde de bana yani daha yakın, bana doğru geliyorlar onlar. Bir üç yaşında falan bir çocuk var. Dar bir kaldırım. Yayalar, e, arabalar gidiyorlar ve e, önümden bu aile geliyor. E, ben iyice sağa yanaştım onlar geçsinler diye ama küçük çocuk e, farkında değil durumun, e, üç yaşında falan işte. O tam da benim önümden doğru gelmeye devam ediyor. Hemen arkasında abisi var yedi sekiz yaşında. Abi çocuğun kolundan sertçe tutup kenara doğru çekti. Çekerken de salak önüne bak çekil dedi. Çocuk da şöyle bir bakındı, çekildi, ben de geçtim. Olay şimdi bu kadar. Şimdi bu çocuk niçin kardeşine salak diyor, niçin sert bir biçimde tutup kolundan kenara doğru çekiyor? Bu çocuk bunu kendisi mi öğreniyor yoksa ailesinde mi öğreniyor, toplumda mı öğreniyor? Şimdi ve bir başka soru şu, bu önemli bir şey mi? Bunun öğrenilmesi, böyle öğrenilmesi önemli bir şey mi? Ee, maalesef şunu biliyoruz. Çocuklar gördüklerini taklit ediyorlar. Yani bizim eğer bugün çocuklarımız, bugün baktığımız gençlerimiz vesaire çok hoşumuza gitmiyorsa davranışları, yaptıkları, birbirlerine konuşma biçimleri vesaire çok hoşumuza gitmiyorsa bunu şunu kabul etmek durumundayız. Biz aileleri olarak, biz bu toplumda onları çevreleyen büyükleri olarak yapıyoruz. Televizyon kanallarında gösterilen yayınlar yapılıyor. Televizyon kanallarında ele alınan tartışmalar yapıyorlar ve onu açan, onu izleyen aileler bu ortamın çocuklarda var olmasını sağlıyorlar. Şimdi bunun dışında etkenler var mı? Tabii ki var. Yani sosyal medya var, onların, çocukların işte okullardaki vesaire arkadaşları var ama unutmayalım, bütün toplumlarda bir numaralı etken ailedir. Çocuklarınıza lütfen bu tür ifadeler, bu tür davranışlar kullanmayınız. Bu çocuklar ileride giderek bu şiddeti normal kabul etmeye başlıyorlar. Bu iki tane şeye yol açıyor. Bir, kendileri uyguluyorlar. İki, daha kötüsü, daha da kötüsü diyeyim, kendilerine uygulanmasına da ses çıkarmıyorlar. Annem yaptı, babam yaptı, abim yaptı. E niye şimdi işte karım yapmasın, kocam yapmasın, öğretmenim yapmasın, müdürüm yapmasın, yöneticim yapmasın, beni yöneten, bu ülkeyi yöneten insanlar bana yapmasınlar durumu çıkmaya başlıyor. Yani giderek farkında olmadan şiddeti normalleştiren bir kültüre, topluma dönüşüyoruz. Lütfen çocuklarınızın yanında Onlara söylediğiniz şeyleri, onlara yaptığınız şeyleri, onlara sağladığınız ortamı, hatta aldığınız oyuncakları vesaire çok iyi gözden geçirin. Eğer sizin için toplumda şiddetin azalması, toplumda insanların birbirine daha saygılı davranması, birbirini anlayan insanlardan oluşması, birbirine sakince konuşan, derdini anlatmaktan çekinmeyen ama derdini sakince ve düzgünce şiddet yoluna, şiddet kelimelerine başvurmadan oluşmuş bir, bunu yapan bir toplum oluşmasını istiyorsanız lütfen çocuklarınıza kullandığınız dili, çocuklarınıza yaptığınız davranışı çok iyi gözden geçirin.